Merhaba arkadaşlar, Ben Ali videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu akü, e, şarjlı matkap aküsüyle e, aküsü boşalmış bir araç nasıl çalıştırılır onun e, deneyini yapacağım. Bakalım çalışacak mı? Daha önce yapmıştım, kışın ortasında çok soğuktu diye çalışmamıştı. Şimdi tekrar deneyeceğim. Bakalım bu sefer başarılı olabilecek miyim? Şunu şarj ettim şu anda. Şarjlı durumda. Şöyle akü takviye kablolarım var. Evet, şu anda aracımı çalıştıracağım arkadaşlar. Ben şimdi gördüğünüz gibi akü ışıkları yanıyor. Sabah e, hava çok soğuktu, eksi on beş derece. E, aracı L P G'de bırakmıştım. Uzun süredir çalıştırmıyordum. E, çok zorlayınca çalışır diye. Çünkü tüp, e, benzine atarsam e, araba boğulurdu. O zaman hiç çalışmazdı. O yüzden benzine atamadım çalışmadan. E, aküyü boşalttım. Zorladım zorladım. Akü boşaldı. Marş basmıyor. E, şimdi aracımı boşa alıyorum. Şöyle. Şimdi debriyaja basıyorum. Bakın kontağı çevireceğim. Bakalım nasıl bir ses gelecek. Evet, gördüğünüz gibi akü boşaldı iyice. Şimdi bu yöntemi deneyeceğiz. Bu da olmazsa mecbur arabayı takviye yaptıracağız. İniş aşağıda olmadığı için şey yapamıyoruz, vurduramıyoruz. Vurdursa hemen çalışır. Ee, yokuş yukarı olduğu için. Evet, şimdi şeyi açıyorum. Bagaj kaputumu. Evet. Şimdi yapacağız bakalım. Evet arkadaşlar, mekanizmamız hazır şu anda. Gördüğünüz gibi şurada takviye kablolarım var. Şimdi ben bunları e, buraya geçireceğim. Şu şekilde. Öncelikle artı eksi hangisi? Bu artıymış. Bu eksiymiş. Eksiyi takıyorum. Şuradan taktım. Evet. Biraz durması sıkıntı. Şimdi artıyı takacağım.
Evet. Bakın gördüğünüz gibi şu anda yüklü elektrik var. Bu çalışırsa arkadaşlar zaten bunu sürekli yanımda taşıyacağım. Malum eski arabamız var. Her an her yerde her şey olabilir. O yüzden şimdi beş on dakika bir bekliyoruz arkadaşlar. Akümüz dolsun, kendini şarj etsin biraz. Şunu. Evet arkadaşlar, yaklaşık on on iki dakika geçti aradan. Bakın mekanizmam takılı şu anda. Kontağı çevireceğim. Evet, şu anda göstergede henüz bir hareketlilik göremedim. Debriyaja basıyorum. Şimdi çalıştıracağım. Bakalım inşallah çalışır. Bakın. Çalışmadı. Evet, maalesef arkadaşlar bu yöntem işe yaramıyor. Bu yöntemimiz işe yaramadı. Şimdi geri söküyorum mekanizmalarımı. Şimdi araca takviye yapacağız. Bu yöntem işe yaramadı. Eski bildiğimiz klasik yöntemi uygulayacağız. Tamam, mekanizmam da burada dursun. Gördüğünüz gibi. Şimdi gel bakalım. Yetişir mi? Biraz daha mı gelseydin acaba? Ha? Bir buçuk metre.
Ha?
Bir gel.
Sıfır yanaşayım istersen.
Bir gel bakayım, yetişmezse sıfır yanaşırsın. El freni çek.
Sen öbür tarafa geç. Sen geç geç.
Heh.
Bu tarafa geçsene abi. Oradan geleyim.
Bir şey olmaz. Şuradan gidin.
Şase yapmasın. Şey, kısa devre yapar şimdi şey yaparsa.
Tabi tabi. Yetişiyor değil mi?
Bir dakika bakacağız abi.
En uzunu yetişiyorsa yetişti mi?
Bir saniye. Kırmızıyı altıya takıyorum da.
He he, kırmızı. Artı.
Dur.
Yetişiyor herhalde ya.
Kırmızıyı altıya taktım.
Tamam, artı.
Gel. Al abi.
O biraz belki yetişmiyor mu?
Çok zor.
Bir bak ne kadar mesafe kalmış.
Yok yok.
Çok.
Yetişmiyor ki abi. Çok mesafe var ya.
He, sen bir yanaş gene ya. Heh. İyice sıfırlan. Ya bu biraz ortada ya bunların aküsü. Köşede falan olsa. Evet, bin iki yüz amper. Şey bu. bin iki yüz amper.
Nasıl yetişeceğiz burada?
Ver ver sen kırmızıyı tut ucunu.
Evet, kırmızı ucu orada mı?
Heh, heh.
Bakmadım ya.
Takıyorum kırmızıyı.
Aha. Siyah getir bakayım. Dur ben bir tane. Yetişti mi?
He, yetişti.
Tamam.
Evet, şimdi çalıştıracağım. Bakalım çalışacak mı? Marşa basmaya gerek var mı? Gerek yok herhalde marşa basmana. Evet. Şimdi evet.
Üşümeyeceksin işte, gördün mü?
Evet.
Gazla basıyorsun. Vay ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracımız çalıştı.
Akşama kadar gazla bassan yine çalışacak. Tüpleyi ortaya çektim, haberin yok senin.
Oğlum.
Araba boğuldu.
Hangisi? Bunu mu? Ha, bunu bunu biliyordum. Ama benzin almadım ki. Tüpteydi zaten.
Olsun.
Ha, etkisi oluyor mu öyle?
Tabii boğuluyor araba. Ortaya çekeceksin, öksürünce çekeceksin.
He. Anladım. Evet, bakın akü dolmaya başladı arkadaşlar. Şimdi aracı bir süre böyle çalıştıracağız. Kendini bir şarj edecek. Bakalım. Hafif jikleyi çekeyim. Rahat çalışsın. Evet, bağlantıları söktük. Teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an motorumuz çalışıyor. Gördüğünüz gibi bu bir alta yaramadı. <laughs> Yani boş işler bunlar. Ne varsa eski usulde var. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum.